Canın yemek istedi. Acıktınsa yemek verecek misin? Vereceksin. Öyle ben yedirmeyeyim, içirmeyeyim de tam ne yapayım? Bunun şehvetini keseyim. Usulü değil. Ne diyor Kaside-i Bürde'de? وَخْشَدْ دَسَائِسَ مِنْ جُوعٍ وَمِنْ شِبَعٍ فَرُبَّ مَخْمَصَةٍ شَرٌّ مِنَ التُّخَمِ. Açlık da imtihan, sıkıntıdır, tokluk da sıkıntıdır. Toklukta günahlara meyilleme gelir ama açlıkta da nefis, şeytan daha beter, cinler minler musallat olur. Aklın, imanın karışır. Bazı kere öyle açlık vardır ki tokluktan daha şerlidir. O zaman dengeli yiyeceksin. Yani iki öğündür, sünnettir, şudur budur. Yani yedirin. Bazısı riyazata girer. İşte efendim ekmeği düşürür, zeytin kalır, üç zeytin bire iner, bir zeytin yarım iner, böyle birkaç günlerce, kırk gün falan riyazat yapmak kalkar. O sünnete uygun bir şeyler değil. Nefsi yedirin. Ondan sonra giydirin. Avretini örtecek. Avretlerini örteceksin efendim. Güzel de giyinse sıkıntı var mı? Yok. İslam'a uygun olmak şartıyla. Gavur gibi kıyafetler giymeyecek. Ondan sonra ne yapın? Rızkını verin. Ondan sonra güzel söz söyleyin. Ne demek güzel söz söyleyin? Nefsi yöneteceğiz şimdi kendimizi. Yemeğini yedirdin mi? Yani bakımımızı yapıyoruz kendimizi. Elbiseni giydin, tamam. Ondan sonra ona güzel söz söyleyin. Ne demek? Ey nefis, ey insan, ey ben deyin kendinize. Allah'ın rızkını yedin, Allah'ın elbiselerini yarattığı yünlerden, tüylerden, giy, güzel kumaşlardan giyindin. Şimdi ne yapasın? Nimet vereni biraz zikredesin, hatırlayasın. Yani kendisine bir nimet, bir imkan geldiği zaman nefse hemen nasıl hitap edin? Allah'ı zikretmesini hatırlatarak hitap edin. Niye diyor hadis-i şerifte? Ezîbû ta'âmekum bi zikrillah ve's-salâh. Yemek yediğiniz zaman yemeğinizi eritin. Neyle eritin? Sodayla. <laughs> Daha beter. Şişirip patlatacaksın. Sodayı da hemen içmeyin, midenizi karıştırır, fesada uğratır. En az yarım saat evvel. Yarım saat sonra için. Onu da söyleyeyim size bu arada tıptan. E yani hemen peşine meyve yemeyin. Yemekten sonra sakın meyve yemeyin. Hepsi alkole dönüşür. Ondan sonra bu işe adet edenlere siroz bile bulaşır. İ- İçki içmeden sirozdan ölenler var. Yemekten sonra değil. Meyve yenirse de yemekten evvel. Yemekten sonra da hemen efendim ne yapmayın? Su da bir zaman bir yarım saat böyle su, soda gibi şeyler de ne yapmayın? Yemekten sonra içmeyin. Yemek arasında içersen o şişmanlarsın. Yemekten evvel içersen zayıflarsın. O su meselesi de öyle. Efendim yemeğinizi ne yapın? Şimdi eriteceğiz ya. Nasıl eriteceğiz? Ay bana bir rehavet çöktü. Biraz yatayım lan. <laughs> Yatarak erir mi sen?
Yürüyeyim. Yürümek de hemen yemekten sonra iyi değildir. Yemekten sonra yürümek falan kalbi sıkıntıya sokar. Hareketler, ağır hareketler, sporlar, hareketler kesinlikle tok karnına iyi değildir. Bir saat sonra. Ya, anladın? Bu nasıl eritin? Allah'ın zikriyle eritin. Ve namazla eritin. Namaz hem harekettir mübarek hem de ne yapmaz? Adamın kalbini sıkıştırmaz. Ama sizinkiler sıkıştırabilir. Çünkü pat küt kılıyorsunuz, feci sıkışabilirsiniz. Benimki sıkıştırmıyor yani. Rahat kılıyorum. Sizin bir namazlarınız var, kriz geçirebilirsiniz. Öyle hızlı kılınmaz. Güzel, huzur üzere. Ve lâ tenâmû aleyh. Sakın yiyip uyumayın. Yedikten sonra uyursanız fetaksu ve kulûbukum, kalpleriniz kılıf bağlar, katılaşır. Nasıl katılaşır biliyor musun? Uyanırsın ki leş olmuşsun böyle. Hiç ibadet, zikir istemez gönlün. Kalp katılığı, Allah'tan en uzak kalp. İnne eb'adel kulûb minallah, el kalbul kâsi. Katı kalpler Allah'tan en uzak kalpler. Yemekten sonra uyumayın. Peki hoca ben tamam da ben Allah Allah yol yorgunuyum ya, uykusuzum, açım, geldim, yedim, şimdi yatacağım da. Sen de diyorsun şöyle yap, böyle yap. Kardeşim bak ben sana söyleyeyim. İki rekat namaz kıldıktan sonra, iki rekat bile kılsan, ibadet, yani nafile niyetle uyuyabilirsin. Veya diyor ki yüz kere Sübhanallah de. Bak ne güzel bir şey. Yüz kere Sübhanallah eritir ha. Eritmez oğlum, gökleri yerleri tartıyor <laughs> Sübhanallah ya. Ama Allah'a düşünerek ha, reklamlar seyrederek değil. Zikir huzur üzere otursun, Sübhanallah var ya ne yapar biliyor musun ki? Eğer ki zaten zikri huzur üzere yapsa var ya, tamamen tahlil yapar yani. Eritir. Zikir ne demek ya? Hararet. Zikirde hararet var yani. Şiddet var, kuvvet var. Ama kimin zikrinde? Gafillerin zikrinde değil. Ya da Kur'an'da, Kur'an'dan bir cüz okur diyor. Ya hoca ben de o cüz biraz uzun sürer de ben yine yüz tesbih. Namazda biraz rükû, secde falan hareket var. Bu Sübhanallah yattığım yerden de okuyabilir miyim? Okuyabilirsin. Okuyabilirsin. Uyuma. Uyumadan oku ha. Ondan sonra kalp katılığından Allah'ımıza sığınalım. Yemekten sonra namaz ve zikirle meşgul olmak katılığın kalkmasını ve şükrün edasına ne olur? Vesile olur.